Yapıların güçlendirilmesi üzerine pek çok yapı, çalışma yapılmış durumda. Geçmişte de günümüzde de hala anda yapılmakta olan çalışmalar var. Deneysel çalışmalarla bunlar da aslında kendilerini sürekli olarak geliştirmektedirler. Örneğin İstanbul Teknik Üniversitesi Yapı ve Deprem Mühendisliği Laboratuvarı'nda da değişik güçlendirme türlerinin yapılara olan etkisi bir şekilde inceleniyor deneysel olarak. Dolayısıyla yapıların depremlere maruz kalmadan biz güçlendirmenin etkin olup olmadığını gayet iyi bir şekilde biliyoruz. İstanbul'daki yapı stoğuna gelince burada aslında ciddi bir sorunumuz var. Özetle yapıların aşağı yukarı yüzde seksen iki, seksen, seksen iki buçuğu betonarme yapılardan oluşuyor. Ee, önemli bir bölümü de eski yönetmeliklere göre tasarlanmış ve inşa edilmiş yapılar. Diğer kalan kısmı işte yüzde yirmilik, on beşlik, yirmilik kısmı da yığma binalar. Bunların bir kısmı tarihi binalar ve önemli bir kısmı prefabrike binalar, çelik binalar, ahşap binalar gibi binalar var. Şimdi bu her yapı grubu için güç, seçilecek güçlendirme yöntemi birbirinden çok farklı olabilir. Özellikle bizim en sorunlu olduğumuz kısım İstanbul'da e, betonarme binalar ve insanların özellikle de konut olarak kullandıkları betonarme binalar ve de yaşlı binalar. Bunların bir bölümünün çok iyi bir şekilde elimine edilip e, bir e, çizgi çekilip yenilenmesi elbette uygun olabilir. Bu kentsel dönüşüm bağlamında olabilir, yenileme bağlamında olabilir. Ama bir kısmının da hızlı bir güçlendirme yöntemiyle güçlendirilebileceğini ben açıkçası düşünüyorum. Çok konvansiyonel, yani biraz daha geleneksel yöntemler olmakla birlikte en yenilikçi yöntemleri de İstanbul'daki binalara uygulamak mümkündür. Sadece her bina için uygun olan tiplerin ortaya çıkarılması önem kazanıyor. Buradaki en önemli noktalardan bir diğeri binaları, özellikle konutları güçlendirirken binanın boşaltılıp boşaltılmayacağı ile ilgili bir önemli bir durum var. Eğer içten güçlendirme yaparsanız ve biraz daha konvansiyonel yöntemleri kullanırsanız, örneğin betonarme mantolama ya da betonarme perde eklenmesi gibi e, ya da daha başka malzemeler de var. Biraz daha ileri, e, daha yenilikçi olanlar da var. Onları da kullandığınızda bazı durumlarda binanın boşaltılmasına gerek kalıyor. Özellikle betonarme olan durumlarda. Aslında İstanbul Teknik Üniversitesi'nde de bu yapılıyor. Hatta e, sadece kolonlar değil, bölme duvarlarını da bu işin içine katarak, yani duvarlardan da bir miktar yararlanarak karbon fiber e, uygulamalarının testleri özellikle yapıldı. Hatta deprem bölgesinde böyle uygulamaların olduğunu da zaten biliyoruz şu anda ve onların da deprem sonrasında ayakta kaldığını sevinerek öğreniyoruz. Karbon fiber uygulamasının yapılabilmesi için özellikle kolonun kalitesinin, yani malzeme kalitesinin biraz iyi olması gerekiyor. Çok kötü olanlara karbon fiber uygulamak da aslında çok da tek başına yeterli olan bir yöntem değil.
Ben biraz daha karbon fiberin nitelikli, yani mühendislik hizmeti görmüş yapılarda e, kullanılmasının daha uygun olacağını düşünenlerdenim. bin dokuz yüz doksan dokuz depremlerinden sonra Türkiye'de yoğun olarak kullanılmaya başlandı ve her tarafta kullanılıyor. Uygulayıcılarının da çok yetenekli olduğunu da düşünüyorum. Hem yapı malzemesi satıcılarının hem de onların onlara bağlı olan uygulayıcılarının. Böylece e, binaları biraz daha hızlı bir şekilde yapma olanağı da var. Tabii ki bunlar sadece yöntemlerden bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. Bu mutlaka bir öncelikle bir mühendislik e, projesi hazırlanarak yapılmalı. Bu konuda deneyimli, uzman mühendislerce önce projenin yapılması lazım. Daha sonra da uygulamanın yapılması lazım. Ama bütün binaları aynı yöntemle güçlendirmeniz mümkün değil. Her binanın kendine öz güçlendirme yöntemleri olabilir. O karbon fiber uygulaması onlardan biridir. Bazı binalar için de örneğin daha nitelikli olan binalarda e, sismik izolatör diyelim yerleştirerek güçlendirme uygun, uygun olabilir. Bazıları için ise e, pek de konuşulmayan şu sıralarda ama benim özellikle öne, ön plana çıkarmaya çalıştığım e, yapıları e, sönümleyicilerle güçlendirme imkanı olur. Ama ileri teknolojilerin kullanılacağı yapıların niteliği, yani özgün niteliği, mevcut niteliği biraz daha iyi olması gerekiyor ki bu yeni teknolojilerin etkinliği biraz daha fazla olsun. Her yapı kendi içerisinde değerlendirilmeli ve düzgün olarak bir projelendirme sonrasında güçlendirilmelidir. Milli Eğitim Bakanlığı'nın bütün okul yapıları binin üzerindeki yapının güçlendirildiğini ya da yenilendiğini biliyoruz. Hatta en son valiliğin açıkladığı bir rakam var. Yüzün üzerinde de hala çalışmaları devam eden olan edenler var. Özel sektöründe konutların da çok çok miktarda güçlendirildiğini biliyorum. Onlar tabii şu anda biraz daha rahat ediyorlar. Böylesi bir depremden sonra Türkiye'deki her yerde olduğu gibi özellikle nüfusun da fazla olduğu İstanbul'da insanlar ayağa kalktı ve kendi binalarının durumunu elbette merak eder hale geldiler. Bu güçlendirmenin biraz hızlı yöntemlerle olmasını ben de tercih ediyorum ama mutlaka bu hızlı olacaksa bile mutlaka bir projelendirme süresinin de tanınması lazım. Aksi halde doğru bir şey yapayım derken daha yanlış şeyler de yapılabilir.
Özellikle bu depremden sonra bizim gibi proje hazırlayan, performans analizi yapan ve güçlendirme yapan firmalara inanılmaz bir şekilde talep artmış durumda. Binamızda performans analizi yapmak için ilk olarak bu konuda uzman, yetkin firmalar ve mühendisler, teknik üniversite olabilir. Bunlara başvurmak gerekiyor. Daha sonra başvurduktan sonra biz geliyoruz binanızda her kattan işte deprem yönetmeliği performans analizi için gerekli doneler var. İşte her kattan donatı tespiti, karot numunesi, bunların sayıları ve nasıl alacağı deprem yönetmeliğinde geçmektedir. Buna göre donatı tespiti, karot numunesi alınması, binanın projesi varsa yerine uygunluğunun kontrolü, yoksa yerinde tekrar statik rölevesinin çıkarılması.
Temel muayene çukurunun açılması, temel e, sisteminin tespit edilmesi ve en son kapsamlı zemin etüt çalışması yapılarak bina üç boyutlu modelleniyor ve bu, bu bütün veriler modele aktarılıyor. Aktarıldıktan sonra deprem e, e, güçlerine maruz bırakılıp binanın performans seviyesi ortaya çıkıyor. Birkaç seçenek var. E, binayı yıkıp yeniden yapmak da bir seçenek. Bu maliyetli bir işlem. Güçlendirme yapmak isterlerse yeniden yapım maliyetine yaklaşık yüzde yirmi beş yüzde otuz bir meblağ tutuyor. E, güçlendirmeye karar verdikten sonra resmi olarak belediyelerden güçlendirme izni veyahut da ruhsatı alabiliyorlar artık. E, projelendirme süresi bir, bir buçuk ay gibi bir süre sürüyor. Uygulama süreci resmi izinlerin alınmasıyla birlikte e, üç aydan altı aya kadar e, bir süre zarfı içerisinde değişiklik arz ediyor. Deprem yönetmeliğinde e, binanın beton basınç dayanımını belirlemek için mutlaka karot numunesinin alınma zorunluluğu var. Resmi olarak siz zaten projelendirdiğiniz bir, bir yerde e, karot numunesi olmadan herhangi bir e, resmi izin alamıyorsunuz. Mutlaka o sayıları tamamlamanız gerekiyor. Güçlendirme yönteminin en e, etkin yöntemi ve binada yetersizlik e, ileri seviyedeyse betonarme yöntemdir. Bu betonarme yöntemde binamıza X ve Y yönünde perde ilavesi yaparak temelden en üst kata kadar e, bunu devam ettiriyoruz ve gelen deprem kuvvetini bu perdeler karşılıyor. Diğer bir yöntem, eğer, eğer binada perde atmak e, imkanı yoksa betonarme manto dediğimiz betonu on beş santim minimum, yönetmelikte on santim diyor. Genelde bunun uygulaması on beş santimdir. Kalınlaştırmaktır. E, son teknoloji ürünü olan karbon fiber dediğimiz bir uygulama var. Şimdi bir, bir binada kapsamlı analiz yapılmadan karbon fiberin tek başına bir, bir binayı güçlendirip güçlendiremeyeceği e, söylemek imkansız. Gerekli tahlilleri, laboratuvar sonuçlarını alıp performansa tabi tutup bir tanı koyuyoruz. O tanıyı koyduktan sonra artık teşhise geçiyoruz. Diyoruz ki bu bina bu şekilde güçlenir. Bu uygulamayı yaparsak ancak güncel yönet-, deprem yönetmeliğini karşılar diye bir çözüm önerisi getiriyoruz ve bunu artık proje haline dönüştürüyoruz. Mutlaka uygulama yapılırken binanın boş olması gerekiyor. Güçlendirme ile ilgili herhangi bir kira desteği e, maalesef söz konusu değil. Güçlendirme uygulaması e, belediyelerden resmi izin alındığı için e, Çevre ve Şehirciliğin zaten atadığı havuz sisteminden bir yapı denetim kontrolünde denetleniyor. Yapı denetim sistemi geliyor, bizim e, beton döküyorsak e, her döktüğümüz betondan numune alıyor, bunun uygunluğunu kontrol ediyor. Projeye geliyor, mevcut işte donatısını yerinde birebir yapıldı mı, ankrajlar yerine uygulandı mı, bu ankrajların da testi var, deneyi var. Onları e, yapıp e, bize İşin sonunda, iş bittiği zaman biz artık belediye işimiz bitti, yapı denetimimizi kontrol etti, süreçlerimiz tamamlandı diye artık başvuru yapıyoruz. Belediye gelip onlar da en son bir kontrol ediyor. Bu uygulamalar yerinde yapılmış mıdır diye. Kontrol ettikten sonra uygulamamızın yapıldığına dair bize bir artık iş bitim belgesi veriyor. Bundan sonra şeyimize, oturumumuza artık devam etmiş oluyoruz. Yani bu yapım süreçleri de sıfır bina yapım süreci gibi bir denetlemeye tabi. Şimdi mevcut binalarda sismik izolatör yapılabilir. Sismik izolatörü uygulamanız için üst yapının da belli bir deprem yönetmeliğine uygunluğunun olması gerekir. Binam iki bin öncesi e, deprem yönetmeliğini sağlamıyor. Sismik izolatör yapayım, binam e, kurtulsun diye bir e, durum söz konusu değil. Binanızın üst e, kısmını da, üst yapıyı da belli bir kaliteye getirmeniz lazım. Güçlendirme yapmanız lazım. Bitişik nizam olan binalarda sismik izolatör kullanılması zaten sıkıntılı ve sakıncalıdır. Daha önce güçlendirme yapılmış, e, yapılan bodrum katındayız. E, bu binada karma sistem uygulandı. Hem betonarme perde, hem karbon fiber, hem de kolonların betonarme olarak mantolanması. Şu gördüğünüz sistem betonarme e, kolona karbon fiber uygulamasıdır. Bunun uygulamasını yaparken alttaki sıva, işte bu tarz benzer kaplamaları kaldırıp e, varsa korozyonla ilgili sıkıntı donatıda bunun uygulamasını yapıyoruz. Bu gördüğünüz malzeme aynı zamanda komple etriye vazifesi görmekte ve kolonun eksenel basınç mukavemetini arttırmaktadır. Hem de binanın deprem kuvvetini alması için tasarlanan deprem perdesi. Alta zaten radye temel sistemi e, oluşturuldu. Bu perde bodrum kattan en üst kata kadar, burası yedi katlı bir bina, yedinci katına, katına kadar devam etmektedir.
O şimdi nereye kadar geldi? Başka var mı?
Şey yapar. Yani karbonat çok daha e, şey, doyurucu bilgiler alabilirsiniz oradan. Orada şey yaparız.